H S Monitor projesi indirdiğiniz A P K'yı nasıl güncellemeniz gerektiği ile alakalı bilgi vereceğim. Files klasörüne giriyoruz. İndirilenler. Daha önce burada olan A P K dosyasını şöyle çöp kutusuna taşı diyerek silebilirsiniz. Daha sonra sizlere toplu olarak gönderilmiş mesajı, e, bizim sizlere verdiğimiz telefon numaralarına mesaj olarak gönderirseniz bu şekilde mesajınız gelecektir. Buradan Drive linkine tıklıyoruz. Paket yükleyiciyi seçiyoruz. İndiriyor. Uygulamamız indirildi. Şimdi yüklemek isteyip istemediğimizi soruyor. Yükle diyoruz. Uygulamamızı ve indirilenlerdeki A P K dosyasını silmemiz gerekiyor bu şekilde gelmesi için. Aç diyoruz. Uygulamamızı bu şekilde yükleyebilirsiniz.